Mahatma Morya kimdir? Fiziksel düzlemde geniş görüşe ve uluslararası ideale sahip olan büyük ulusal yöneticiler ondan etkilenir ve onunla birlikte zihinsel düzlemin bazı büyük devaları ile işbirliği yapar. Üç büyük melek grubu, düşünce biçimlerini canlandıran daha küçük devalarla bağlantılı olarak zihinsel düzeylerde onunla birlikte çalışır ve böylece tüm insanlığın yararı için ırkın rehberlerinin düşünce biçimlerini canlı tutar.
Evet, burada küçük bir not var arkadaşlar. Deva düzlemleri ile ilgili paylaşıyor. Düşünce biçimlerini canlı tutar. Yani bir şeyin canlı tutulması için onun beslenmesi konusu burada ön planda. Ezoterik astrolojide konuşmuştuk Zodyak'ın nasıl oluşturulduğuna dair olan kısımda. Üstadlar Atlantis döneminde bir araya gelip düşünce formları oluşturuyorlar Zodyak'la ilgili. Çünkü öyle bir şey yok. Onu biz koyuyoruz. Yani dünyanın etrafını, dünyanın manyetik alanını 12'ye bölüyoruz. Diyoruz ki 30-30-30, burası şöyle olsun, burası böyle olsun. O söylediğimiz şeylerle takım yıldızlarının direkt bir bağlantısı yok. Birbirinden farklı özellikteler. Sadece o zodyak, o takım yıldızının enerjilerinin dünyaya akıtması için bizim değerlendirdiğimiz, oluşturduğumuz bir konum. O yüzden bu da canlı tutulma konusu birazcık burada. Yani eğer biz ışın mücevherleri olarak içsel düzlemdeki fenere bir süre bakmıyor olsak, orasının da canlılığı azalmaya başlayacak. O yüzden bu canlı tutma konusu, yani maintenance, sürdürülebilirlik verme, yaşamın en önemli konularından bir tanesi. Yani yaşam, hayatın elektriksel aleviyle bir anlaşma yapmış gibi gözüküyor burada. Yani bedenin sürdürülmesi, mekanların sürdürülmesi, mekanlar bir günde dağılmıyor, parçalanmıyor ve 50 yıl, 100 yıl o mekanların içinde kalabiliyoruz. O yüzden bu sürdürülebilirlik konusu ya da canlı tutma konusu öğrenciliğin en kritik konularından bir tanesi. Çünkü neyi canlı tutacaksın? Hemen kendi kendimize sorular yöneltiyoruz. Neyi sürdürebiliyorsun? Mesela bir grup özel insan yolculuk yapmıştı. O yolculukta hepimize bazı şeyler verildi. Aynı şeyler verildi hepimize ama o verilen şeylerin bizdeki karşılığı farklıydı. Aradan kaç sene geçti? Hala expendable'da değil. Hala günlük hayatımın içinde yeri var onların. Ve o verilen arkadaşların bazılarıyla da görüştüğümde onların expendable'a aldığını görüyorum bunu. Yavaş yavaş hayatlarından çıkmış. Canlı değil artık onlar için. Dolayısıyla bu canlı tutma konusu çok ilginç bir konu. Ben de tabii burada kendi içimde bir doğruculuk referansıyla gidip onları verene şikayet etmek istemiyorum. Bak sen bu insanları seçtin ama aradan 8 sene geçti. Bunlar bunu expendable'a koymuş. Hani şey gibi, yaptığı tercihin yanlış olduğunu göstermek için suratına böyle tokat atmak gibi. Yani tutup böyle silkelemek gibi. Burada da şu çalışıyor tabii, yani ben daha değerliyim, daha özelim. Bak ben bana verileni sürdürürüm, canlı tutarım.
Ama sen şundan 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 dolayı bilemiyoruz o nedenleri. Buna verdiğin ışıklar, ateşler, alevler orada canlı değil. Bu çok kritik bir konu arkadaşlar. Yani okült anlaşmaların çok önemli konularından bir tanesi. Anlaşma yapıyorsun. O anlaşmanın şartlarını yerine getirmiyorsun. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Neyi canlandırabiliriz, ne kadar canlandırabiliriz. Bu bizi kendi kendimizi sınırladığımız en önemli şeylerden bir tanesi. Eğer bir yeri yoksa almayacaksın. Hayır diyeceksin. Ben bunda bir şey yapamıyorum. Ya da evet bunda bir yerim var. Bunda bunu yapabiliyorum. Bu benim için çok değerli. O yüzden bir süre sonra uzmanlaşmalar oluşmaya başlıyor. Yani ben öğretiye değer veriyorum ama bu öğretinin şu kısmında duruyorum. Bu öğretinin şu kısmını alıyorum genellikle. Evet, mesela 8 tane ders varsa diyelim ki. Bunun 4 tanesine katılıyorum. 3 tane, 2 tanesini ben veriyorum. Çünkü benim ders verdiğim alanlar benim derinleştiğim alanlar gibi ama o bireysel derinleşmelerin olduğu ya da hayatlar boyu karma çekilimlerinden dolayı oluşan o mekanların iki oradan, iki oradan, iki oradan bir araya geliyor. Üniversite diye bir şey oluşuyor. Yani sen bir kısım insan teozofi ve kabala ile ilgileniyor. Teozofi ve astroloji ile ilgileniyor. Büyük halkada da astroteoloji ile ilgileniyor. Onları bir grup olarak alıyorsun oraya. Onlara çalışmaya devam ediyor. Işınlara o kadar fazla girmiyorlar belki. Ama daha çok astroteolojinin içinde ilerliyorlar. Kabala'nın içinde ilerliyorlar. Kabala bilgeliğinin, Kabala'daki teozofiye ilgileniyorlar. Dolayısıyla bu gruplama bir süre sonra neyi canlı tutabileceğini keşfetmeyle de ilgili. Çünkü gün 24 saat. Gerçekçi olmak gerekiyor. Dolayısıyla bu bizde önemli düşündürücü konulardan bir tanesi. Ve bir anlamda da bu alışverişin yapıldığı kişiyi de, yani şimdilik dükkanın sahibi ya da dükkanı çalıştıran kişiyle, malın sahibi değil ama dükkanın sahibiyle de aralarında bir güven sorunu oluyor. Düşün şimdi mesela tam pentagram çalışacağız diyelim ki arada bir işaret geliyor hayatın içinden. Evet, böyle bir yerde kalalım. Daha fazla gitmeyelim o işaret konusunda.